Let's start again. Let's start again.
Arkadaşlar nasıl disco? Başlamadan önce böyle bir giriş yapayım dedim. Evet. Bap, bip, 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 bap, bap. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizinle Point Blank oynuyoruz arkadaşlar ve birinci bölümdeyiz. Yerse gel. Yerse. Hani orada da boş yer yok. Burası. Evet. Kütüphane, o tamam, kütüphane iyi abi ya. Oh, selamünaleyküm. O abi bize alırız zaten. Biz kesin alırız abi. Yüzde yüz alırız. Of.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi. Tamam. Yok tamam, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Dayı bak direkt öleceğim bak. Demiştim bak. Aa ne oldu dayı? Hı hı. Nerede bu dayı? O. Hoppa. Hoppa. Let's start today Africa everybody. Allah. Allah belanı versin seni. Hop. Ah, tamam. Ağzına bir şey kaçacak ama kaçmaz. Arkadaşlar zaten ben şu an günlerden perşembe, hastayım. Yarın da okula gitmeyeceğim. O zaman video çeker miyim bilmiyorum ama yarın okula gidemeyeceğim için hem üzgünüm hem mutluyum. Mutlu olmamın sebebi dinlenebileceğim. Oo, geç. Sen yalnız. Ha? Kız mısın erkek misin? Ha, panda surat yeni çıktı. Arkadaşlar ben buna panda surat diyorum, seviyorum herhalde.
Hadi hadi hadi.
İki kişi.
Hadi dostum. Ba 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 ba. Biziz bu sokakların sahibi. Şakaladım. Sen
Dikkat! Bomba atıyorum. Anlaşıldı.
ne oldu Emre? Sen mi geldin gel. Arkadaşlar kardeşim değil. E, a, sen mi geldin? Anne bu senin teknolojinin haberin yoktu mu anlatayım. Şu an video çekerken sağ, yani sağ alt köşede benim yüzüm çekiliyor. Şu arkam gözük görebiliyorsun. Facecam'li video deniyor buna. Yani bildiğim kadarıyla. Son moda. Aa bismillah. Bak sen bıçaklayacağım. Aa. Tamam. Aa. Ayağım. Ana bu arada Efe de izliyor. Yarın okula gitmeyeceğimi söyledim Efe'ye. Ne oldu anne? Anne az kalsın düşüyordum. Hı. Dayı seni öldürürüm hadi kafalar. Ah. Dört adam üç öyle yaptı.
Sesi
Hı. Yani tamam biliyorum, duyabiliyorum. Sen herkes duyuyor. Ben bari bak. Video dışı söylesen seni gebertirim ben. Seni gebertip senin ağzına bıçak sokuyorum adam. Dişlerini keserim bak senin. Allah. Adam üç saniye boyunca ölümsüz. Aa. Söyle. Sen söyle. Ya sen bitmedi, sen söyle.
Çocukları açsana.
Çık dışarı. Şaka şaka.
Arkadaşlar
Ya. Ne?
Kesin
Yani Allah aşkına.
Bileceğini biliyorum.
Ben şimdi videonun içinde bunu bunu bana bunu mu söylemeye geldim? Anne var ya altı dakika beş dakika falan kaldı işte.
Tam kafadan.
Eyvallah. Gidersen seviniriz. Zaten video.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Benim adam on beş alacakmış lan. Oo dayı. Oo dayı.
Kask koruması.
Oo. Az kalsın. Bıçaklar kesin arkadaşlar. Az önce video annem geldiği için çok özür dilerim. Tamam. Az önce video annem geldiği için çok özür dilerim arkadaşlar. Video azıcık gitti. Gitti derken şey oldu yani. Bozuldu ama. Ne yapacağız? Saat dokuz. Oo baba baba. Baba baba iyice çıkartıyor baba. Baba iyice çıkartıyor. Hı? Hı? Çok mu istiyorsun ya? Al azıcık canı istiyor.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Adam sanki doğdu.
Kutu sikeceğim bu.
Tam kafadan.
Oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Öldü adam. Arkadaşlar videomuz böyle fesat oldu vallahi ya. Evet güzel bir şey. Allah! Silahta mermi yok. Silahta mermi yoktu. Silahta mermi yoktu. Silahta mermi yoktu. Allah be. Adama bunu gönderiyorum. Daha da bir şey göndermiyorum. Ne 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 ne. Arkadaşlar hani böyle diyor olabilirsiniz diyebilirsiniz. Her point blank video çekin, çekin A U G var. Neden senin yok diyebilirsiniz arkadaşlar. Bir şey demem ama. Benim A U G'um vardı.
İki kişi.
Hem de iki tane vardı. Tabi sırayla almıştım ama ikisi de bitti. İkisini bir sene önce almıştım. Yo yo hayır say hay hay.
Üç kişi.
İkisini de şey, aralıklı almadım arkadaşlar. Birini iki bin on dörtte aldım. Birini de işte iki bin on, iki bin on altı Ocak ayında, yani iki bin on altı Ocak ayının üçünde bitirdim. Yani üç mü dörtte mi bitti. Uzun zamandır zaten oynamıyordum da. Böyle bir oynayayım dedim. Bir geçen Efe ile oynadım. Yalnız daha yeni gördüm adamı, siz gördünüz mü? Abi iki dakikam kalmış ya.
Dikkat! Bomba atıyorum.
İki kişi.
Eyvallah.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Adam silah almak istemiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.